Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mutfakta işinizi kolaylaştıracak çok güzel bir ürünle geldim. Paketlemesi gayet güzel. Çok zorlandım ama kırılmaması için gerçekten çok güzel sarılmış. Şimdi kutuyu açıyoruz. Evet, bunlar 3 aparatı var. Ayrı ayrı boyutta kesmeleri için. Bir parçası burada. Şimdi birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ürünü ben bu şekilde kullandım. Gayet pratik buldum. Siz de mutfakta zaman kazanmak istiyorsanız elle çevirmeli sebze ve meyve doğrayıcıya bir göz atın derim. Açıklamaya linkini bırakıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayınız.